Yakışıklı oyuncu Can Yaman, İtalya paylaşımlarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. İtalya'da büyük ilgi gören Can Yaman geçtiğimiz günlerde Diletta Leotta ile ayrılmıştı. Yaman, şimdi de rol arkadaşı model ve oyuncu Francesca Chillemi ile yakınlaştığı iddiasıyla gündeme geldi. İtalyan güzelin Yaman'a attığı bakışlar aşk iddialarını güçlendirdi. Yeni macera. Francesca Chillemi Yaman ile birlikte pozunu paylaşarak yeni maceralara atılmaktan mutluluk duyuyorum dedi. İtalyan spor spikeri Diletta Leotta Can Yaman ile ayrıldığını katıldığı bir programda açıklamıştı. Ünlü isim her şey hızlı ve güzeldi demişti. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.